Güneydoğu Anadolu Kırmızısı, kısa adı ile gak sığırlarının genel özellikleri. Bahçıvan sığırı ve kilis sığırı olarak da bilinen bu ırkın anavatanı Türkiye'dir. İçelden Şanlıurfa'ya kadar olan bölgede eti ve sütü için yetiştirilir. Yerli sığır ırklarımız arasında süt verimi en fazla, canlı ağırlığı en yüksek olan ırk gaktır. Kan parazitlerinden kaynaklanan hastalıklara, kenelere, kötü beslenme şartlarına karşı oldukça dayanıklıdır. Uzun mesafeleri rahatça yürüyebilen bu sığırlar, yardımsız olarak doğum yapabilirler. Yabancılara karşı oldukça mesafeli olan bu ırkın idaresi kolay değildir. Görünüş. Renkleri kahverengi, kırmızı veya sarı olabilir. Kuyruk ucunda, yanaklarda, göz çevresinde, kulak kenarında, normal vücut rengine göre daha koyu tonlar görülür. Burnun etrafında vücuda nazaran daha açık renkte halka bulunur. Derileri siyaha yakın kahverengi olur. Hem inek hem de boğalarda boynuz bulunur. Bu boynuzlar genellikle hilal biçimindedir. Boynuzları siyaha yakın gri renktedir. Tırnakları siyahtır. Yeni doğan buzağılar tarçın rengindedir. Bu ırkın kılları sıcak aylarda parlak ve açık sarıya yakınken soğuk aylarda koyulaşıp uzarlar. Kısa boyunlu, dik başlı, zarif hayvanlardır. Harmoni bozukluğundan ötürü sallantılı bir yürüyüşü vardır. Verim. Ortalama canlı ağırlığı erkekler altı yüz on kilogram, dişiler üç yüz seksen dört yüz seksen kilogramdır. Buzağıların doğum ağırlığı erkekler on dokuz otuz beş kilogram, dişiler on altı yirmi sekiz kilogramdır. Günlük canlı ağırlık artışı bin yüz gramdır. Karkas randımanı yüzde elli yedi virgül beş. Laktasyon süresi iki yüz on gün. Süt verimi iki bin iki yüz beş bin iki yüz elli litre arasındadır. Sütteki yağ oranı yüzde dört virgül üçtür.